Her şey bu adamı vurmamla başladı. Biraz sonra izleyecekleriniz solo olarak üç bin saatlik Rust tarihçemde belki de bir ilk. Acaba üç bin saat sonra noob olmayı bıraktım mı bırakamadım mı bunu görüyor olacağız. Herkese tekrar merhaba, ben Ilgar Namdiğer. Killswitch yaklaşık neredeyse bir aylık bir süreçten sonra, yani yirmi yirmi bir günlük süreçten sonra bir video ile tekrar sizlerin karşısındayım. Ee, pek çoğunuz biliyor aslında neden bu kadar uzun bir ara verdim. Çünkü bilmeyenler için tekrar şöyle kısaca bir söyleyeyim. Taşınma evresine girdim ve arkadaşlar yani taşınma <laughs> dediğiniz olay öyle bir iki günde biten bir olay değil. En az iki hafta önce hazırlanmaya başlıyorsunuz. Eşyayı taşıyorsunuz. Bir iki hafta kadar daha ondan sonra yerleşme sürüyor. Yeni eşya alımı vesaire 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 falan filan derken bayağı bir zaman alıyor bu taşınma süreci ve oldukça da yordu, yani gerçekten yıprattı. Taşınmayı gerçekleştirdikten sonra da doğru düzgün masam olmadığı için, çünkü eski masamı gönderdim. Ee, yani böyle bir kayıt yapıp video çekebilecek durumda değildim gerçekten. Ama ne yaptık? İşte yavaş yavaş her şeyi tamamladık. Hala eksikliklerimiz var ama güzel bir çalışma masası aldım kendime. Genişçe artık yayınlarda ve videolarda çok daha rahat bir şekilde e, çalışabileceğim. Çünkü çalışma masası demek yani ne kadar rahatsanız o kadar istekli oluyorsunuz. Eğer daracık bir şeyin üzerinde oynuyorsanız, ki benim gibi daha öncesinde oldukça sıkıntı yaratabiliyor. Mouse klavyeye çarpıyor vesaire vesaire vesaire. Önemli olan şimdi artık geri döndük ve kısa da olsa bir videoyla sizlere merhaba demek istedim. Şimdi bu noktada ne yapıyoruz? Quad bir serverda oynuyoruz ve daha arkadaşlarım henüz online değil. Sabahın böyle sekiz buçuk dokuzu gibi çekildi bu görüntüler. Şimdi arkadan sürekli duyuyorsunuz aslında klavye seslerini. Ben üzerine seslendirme yapıyorum. Çünkü herhangi bir şekilde hani nasıl derler, bir video çıkacağını düşünmüyordum. Sadece loot yapmaya çıkmıştım. Ama geriye dönük kayıt alabildiğim için, yaklaşık yirmi dakikalık geriye dönük kayıt alabildiğimden e, Böyle güzel şeyler olursa hemen videoya çekebiliyorum. Biraz önce siz de duydunuz, bir ayak sesi denk geldi. Hemen kulak kesildim ve kapıdan çıkan birinci adamı vurdum. Fakat ikinci bir adam daha var. Hani bunu da e, beklemem gerekiyor. Lokasyonumu değiştireyim dedim, yerimi değiştireyim dedim. Çünkü oradan kapıdan beni bekliyor. Loot yapmama, e, loot yapmaya gelmemi bekliyor. Ama tabii emin olamadım. Belki gördüğünüz gibi bekliyormuş. Hemen uzadım, biraz vurdu. Fakat üzerimdeki zırh iyi olduğu için şimdilik herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Şimdi bu noktada ne yapmaya çalışıyorum derseniz, burayı bilmediğimden dolayı dedim belki bu tünelin üstünden altından bir yerlerden çıkar. Adamı peekleyebilirim. Ama en üstteki çatlak ne yazık ki adamı görmeme müsaade etmiyor. Yani duvarın, biraz önce gördüğünüz duvarın sağ tarafında kalıyor. Ee, ve benim oradan görünmeme sebebiyet verebilir. Ama gene de bu, bunun içerisinden hiç oynamadığım için daha önce bir bakayım dedim. Fakat sizin de şimdi gördüğünüz gibi oldukça neredeyse yolun ortasına kadar gelen bir duvar ve peeklememe izin vermiyor. O yüzden geriye döneceğim. Bu sefer tam ters istikamete, nereye? Karanlığın <laughs> içine doğru gideceğim ama bir yandan da sessiz yürüyorum çünkü metalde yürüdüğümü saniyesinde anlar ve pusar çıkışa. Ee, ışığım da vesaire de olmadığı için zaten bu metal boru da toprağın altına gittiği için, yani e, enerji santralinin kulelerinden birinin e, giriş deliğine doğru gittiği için e, bir yere kadar gidip sonra ne oluyor lan deyip geri dönüyorum. Yapacak bir şeyim yok çünkü gerçekten. Bir adamı vurduğumu biliyorum. Fakat bu adamların evinin yakın olma olasılığı var. Şöyle bir risk daha var. Arkadaşı da lootlayıp gitmiş de olabilir. Yine de ne yapacağım? Gidip bakmam gerekiyor. Lokasyonumu tekrar değiştiriyorum. Duvar diplerini kontrol ede ede adamların arkasına doğru ilerlemeye çalışıyorum. Ama tabii eğer arkadaşı geldiyse veyahut da loot'u alıp kaçtıysa yapabileceğim pek de bir şey yok. Bu noktada üzerinizdeki zırh ne kadar iyi olursa olsun radyasyon kıyafeti giymiyorsanız yavaş yavaş radyasyon size vurmaya başlıyor. Ama ben kuleleri lootlayacağım için ve bacaları lootlayacağım için yanımda bir tane radyasyon kıyafeti getirmiştim. Bu birazdan ilerleyen saniyelerde, ilerleyen dakikalarda oldukça işime yarıyor. Bu arada ilk adamı vurduktan sonra artık daha hızlı bir şekilde, daha yoğun bir şekilde gelmeye başlayacaklarından da korkuyorum. Çünkü kalabalık bir grup olduklarından şüphe ediyorum.
Bir tanesi tam önüme çıkıyor ve anladığım kadarıyla canı da düşük olduğu için birkaç mermi yiyince alaşağı oluyor. Ama eminim arkadaşı yakında ve diğeri kalkmış gitmiş, malzemesini lootlamış anlaşılan. Derken çıplak olarak birisi gelmeye çalışıyor. Demek ki yakınlarda yatakları da var. Ama ben tek kişiyim ve bu klan kaç kişi bilemiyorum. Yani birini vurdum. Bu vurduğum adam biraz önce gelen çıplak olabilir veyahut da olmayabilir. O kadar çok belirsizlik var ki. Bir yandan daha zırhlı, daha iyi zırhı olan kıyafetimi giyiyorum ve çatışmaya hazırlanıyorum. Radyasyon da hafif hafif gıdıklamaya başlıyor. Ama onlar çıplak geliyorlar. Çıplak gelenler her zaman çok daha e, dezavantajlı durumda oluyor. Silahlı var mı ona bakmam lazım. O yüzden artık oyun neredeyse kedi fare oyununa dönüşüyor. Bu arada bizimkiler yavaş yavaş online olmaya başlıyorlar ve ben canhıraş şekilde Discord kanalına <laughs> girmeye çalışıyorum.
Günaydın abi.
Abi hemen gelin. İki kişi, iki kişiyle kapışıyorum enerjide.
Alper sen sen göster.
Sen onun S S'ini çekip atsana bana.
Benim
O, lan kapatmayaydın. Niye kapattın? S S'ini çekip at, ben ona bakayım bir. Formlarda bu hatayla uğraşanlar var.
Abi destek.
Geleceğim geleceğim.
Alper sana.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Geldi herif burada.
Abi bir dakika dur abi.
Bir kişi daha düşürdüm.
Helal sana be. Geliyorum bek.
Bir kişi daha düşürdüm.
Geliyorum geliyorum lan, sakin ol abi. Sen bir oyuna gir, o hatayı S S'ini at. Ona bakacağım ben şimdi. Adamlar ne taraftan geliyor?
Öldürdüm hepsini. Gelin ama gelmeye devam ediyorlar.
Abi serverda sekiz kişi var. Sen sekiz kişiye mi denk geldin?
Vallahi sekiz liraya denk geldim galiba.
<laughs> Tüm hepsini öğrendim bu arada. A K öğrendim. Roket öğrendim. C dört öğrendim.
Abi loot var, loot var, çabuk gelin. Adamlar gelmeye devam ediyorlar.
Geliyorum.
Çıplak çıplak gelmeye başladılar.
Ne taraf?
Burayı koruyorum ben ama.
Şövalye gibiyim abi. Neredesin?
Gel gel. Haritadan bak. Atla mı geldin? Heh.
Hmm.
Daha vurdum, burada loot var. Bilemiyorum nerede. Gel abi. Şuna, şu çıplağın üzerindekini alman lazım.
Oh.
Bir tane daha düştü.
Düştü. Düştü düştü.
Çıplağın üzerinde var. Burada çok adam vurdum.
Tamam başka.
Şurada
Let's go.
O, o amcanın silahını alayım da dur.
kenarda vurdum falan.
Amcanın silahını alayım da abi.
Gel gel, burada da loot var.
Hello. Hello.
Bu adamlar...
Take loot.
Oo, bunda da loot var abi, gel. Ben alamıyorum artık daha fazla.
Oh. Dağda. Bir dakika abi. E tarafında adam. Yemek yiyen sensin değil mi?
Aha, benim, abi benim gitmem lazım. Çok üstüm dolu.
Git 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 sen git.
Oh, radiation. Peki esas soruya gelelim. üç bin saatin sonunda hala bir noob muyum değil miyim? Bence hala bir noob'um. Belki altı bin <laughs> saat sonra bir şeyler yerine oturmaya başlayacak ama yine de artık yavaş yavaş kapışmaya başladığımı, bir şeyler yapmaya başladığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Bu bir geri dönüş videosuydu. Bu bir ve merhaba videosuydu. O yüzden hepinize tekrar merhaba diyorum ve ilerleyen günlerde yeni videolarla, yeni canlı yayınlarla karşınıza çıkacağımı bir kez daha hepinize söylüyorum sevgili dostlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz Discord kanalına gelmeyi unutmayın. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ben Ilgar, namı diğer Killswitch. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.